on beş Ekim iki bin yirmi beşten merhaba. Dün mecliste sürreal bir güne tanıklık ettik bir kez daha. Çünkü Milliyetçi Hareket Partisi'nin grup toplantısı vardı ve Devlet Bahçeli konuştu grup toplantısında. Bahçeli ikinci çözüm sürecinin hamiliğini üstlenmesi sebebiyle olacak ki DEM Parti'ye ayar verme ihtiyacı duydu. Birkaç sebebi var ayar vermesinin. Birincisi DEM Parti'nin grup toplantısında atılan Kürtçe sloganlar. Meclisin açıldığı bir Ekim haftasında DEM Parti grubunda Kürtçe sloganlar atılmıştı. Biji Serok Apo sloganı atılmıştı. Devlet Bahçeli buna tepki gösterdi. T B M M çatısı altında taşkın sloganlara asla yer ve gerek yoktur dedi Devlet Bahçeli. Yani sürecin selahiyeti açısından bunu yanlış ve gereksiz görüyor Devlet Bahçeli. Bunu anlatıyor. İkinci ayar meselesi e, maksimalist talepler. Devlet Bahçeli'nin ifadesi bu. Maksimalist taleplerde bulunmak doğru değil. Sorumsuz ve suçlayıcı üsluptan uzak durmalıyız diyor. Maksimalist taleplerin gündeme gelmesinden kaçınmalıyız diyor. Devlet Bahçeli'nin ifadesi böyle. Bütün bunları söyledikten sonra da DEM Parti'ye durmaları gereken yerin neresi olduğunu tarif ediyor Devlet Bahçeli. Durmaları gereken yerin neresi olduğunu. Savrulmaların önüne geçmek için şaşmaz terazinin nerede olduğunu söylüyor Devlet Bahçeli. Ve sözleri çok enteresan gerçekten.
yirmi yedi Şubat İmralı açıklaması dışında hiçbir söz, tez, teklif ve değerlendirmenin bize göre hükmü yoktur. Kurucu önderin yirmi yedi Şubat açıklaması bize göre esastır. O esas üzerinde yürüyen her insan akıllı insan demektir.
Devlet Bahçeli'nin şaşmaz teraziyi koyduğu yer Abdullah Öcalan'ın yirmi yedi Şubat e, açıklamasıyla çizdiği esas. O esastan yürüyen herkes akıllı insan demektir. Gerçekten çok enteresan bir tarif. DEM Parti'nin grup toplantısında Biji Serok Apo sloganı atıldığını söylemiştim. Önder Apo çok yaşa anlamına geliyor. E, Türkçe'ye çevrildiği vakit. E, Devlet Bahçeli'nin kurucu önder ifadesi de Kürtçe'ye çevrilse içinde Serok oluyor. Yani Önder Serok. Kurucu ne demek bilmiyorum Kürtçe ama keşke baksaydım. Ee, Önder Serok. Yani birbirine benziyor, onu anlatmaya çalışıyorum. Birbirine benzeyen ifadeler bunlar esasında. Ee, Apo'nun çizgisinde yürüdüklerine göre bu sloganı, Biji Serok Apo sloganını atanlar Apo'nun çizgisinde yürüdüklerine göre bu sloganı atmaları onu gösterir çünkü akıllı insan oluyorlar. Dolayısıyla Devlet Bahçeli'nin taltif ettiği, yani doğru gördüğü insanlar oluyorlar bu sloganı atan insanlar. O zaman e, bu sloganı atanlarla, e, Demlilerle, Dem Partililerle Bahçeli aslında birbirinden çok da farklı şeyler söylemiyorlar. Fakat Devlet Bahçeli yine de DEM Parti'ye bir ayar verme gereği duymuş. Öyle anlaşılıyor. Maksimalist talepler meselesine gelelim. Bunun yanlış olduğunu söylüyor Devlet Bahçeli, maksimalist taleplerin.
Ve Tuncer Bakırhan buna bir cevap verdi. Dün DEM Parti grup toplantısında o konuştu. İşte sıraladı. Yani biz hasta tutukların bırakılmasını bekliyoruz. E, yasal düzenlemelere bir an önce geçilmesini bekliyoruz. Ana dilinde eğitim istiyoruz vesaire. Saydı saydı saydı. Sonra da dedi ki bunların hangisi maksimalist talep dedi. Yani maksimalist talep deyince de benim aklıma yine Devlet Bahçeli geliyor. Öcalan umut hakkından yararlansın, gelsin meclis çatısı altında konuşsun diyen Devlet Bahçeli'ydi. Bundan daha maksimalist edilecek laf ne olabilir, ne söylenebilir daha maksimalist? Ama şimdi Bahçeli bu maksimalist talepler meselesi üzerinden de DEM Parti'ye bir ayar verme ihtiyacı duymuş, hissetmiş. Ee, bu arada Bahçeli'nin konuşmasına yeniden bakarken şunu fark ettim. Devlet Bahçeli'nin bütün konuşmaları Milliyetçi Hareket Partisi'nin internet sitesinde yayınlanıyor. Ben de Devlet Bahçeli'nin konuşmasını eğer canlı dinleyememişsem mutlaka M H P'nin internet sitesinden bakıyorum. Devlet Bahçeli ne demiş diye okuyorum. E, grup toplantısındaki konuşmalarını mutlaka. Ve e, bu bölümün kurucu önderin yirmi yedi Şubat'ta çizdiği esasla yürüyen insan akıllı insandır lafının M H P'nin internet sitesinde yer alan metinden çıkarıldığını fark ettim. Oraya konulmamış bu ifadeler. Çok ilginç. Yani neden acaba? Hani kalıcı bir metin yazılı olarak bu kal, kalmasın burada, e, durmasın, bu tercih edilmiş ama neden? Hani işte gelsin mecliste konuşsun, çok ileri laflardı bunlar Milliyetçi Hareket Partisi'nin kendi geleneksel çizgisi açısından ya da M H P ezberi açısından çok ileri laflardı bunlar. Ee, kurucu önder ifadesi mesela Devlet Bahçeli'nin bunu söylemesi bile çok ileriydi. Terörist başı bebek katili falan dedi yıllarca Devlet Bahçeli Abdullah Öcalan için. Ama neden şimdi acaba bu sözlerin internet sitesinde yer almasında bir sakınca görüldü? Hani bu çizgide yürüyen, bu esasta yürüyen insan akıllı insandır lafında bütün bu az önce saydıklarımdan farklı bir mana mı görüldü? Farklı bir anlam mı görüldü? Yeni bir eşik olduğu mu düşünüldü? Devlet Bahçeli'nin konuşma metninde bu ifade yok muydu acaba? Orada e, aklına geldiği için mi bunu söyledi? Orada grup toplantısında konuşurken genelde prompter'dan e, okuyor ve prompter'ın dışına çıkmıyor Devlet Bahçeli. Herhalde yazıldı ama sonradan çıkarılmasına karar verildi. Gerçekten ilginç. Bunun sebebi, bir sebebi de acaba şu olabilir mi diye düşündüm. Şimdi yeni bir milliyetçi cephe kuruluyor. Geçenlerde Müsavat Dervişoğlu ile Ümit Özdağ bir araya geldiler ve orada işte bu yeni bir ittifakın kurulacağının sinyalleri açık biçimde verildi. Hatta Yavuz Ağıralioğlu'nun da bu ittifaka katılabileceği Anahtar Parti'nin söyleniyor. Eğer bu gerçekleşirse, ki bu arada Nazif Okumuş, Zafer Partisi'nin Genel Başkan Yardımcısı dün akşam Halk T V'de bu ittifakın kurulacağını söylemiş. Hatta aday çıkarmayacaklarını, C H P'ye ayıp olacağını, Cumhurbaşkanı adayı çıkarmayacaklarını falan da anlatmış. Bunun bir seçim ittifakı olduğunu söylemiş. Öyle hani partilerin lağvedileceği bir ittifak anlamına gelmediğini de eklemiş Nazif Okumuş. Yani süreç yürüyor orada. O ittifak kuruluyor.
Hatırlayın, Ümit Özdağ çözüm sürecini sabote edeceğini söylemişti. Daha bu ilk meseleleri konuşmaya başladığımız vakit bu çözüm meselelerini, süreç meselelerini. Sonra tutuklandı, cezaevine konuldu. Çıktıktan sonra da Ümit Özdağ'ın çözüm sürecini sabote etmek üzere girişimlerde bulunduğunu görmedik açıkçası. Hatta verdiği bir röportajda da bunu e, anlattı Ümit Özdağ. E, yani çıktığında o kadar şahin bir çözüm sürecine karşı şahin bir politika izlemedi. Elbette muhalefet ediyor, söyleyeceğini söylüyor falan ama hani Süleyman Soylu'ya yapıp ettiklerini İçişleri Bakanlığı'nın önüne gittiğini falan hatırlayın. Seni dövmeye geldim falan dediğini hatırlayın Ümit Özdağ'ın. Şimdi öyle bir Ümit Özdağ yok. Acaba bu ittifak kurulduktan sonra bu yeni milliyetçi cephenin daha çok sesi çıkabilir mi çözüm sürecine ilişkin? Yani süreci sabote etme hedefi o vakit hayata geçirilebilir mi? Yani buna ilişkin yeni bir yol haritası kurulabilir mi? Mesela dün, dün Genel Kurulda, Meclis Genel Kurulu'nda e, İyi Parti'nin Grup Başkan Vekili Turan Çömez, meclisi yöneten Başkan Vekili Pervin Buldan'ı, İmralı heyetinin üyesi Pervin Buldan'ı açık biçimde hedef aldı ve e, onun İmralı heyetinde yer alışını, yani Abdullah Öcalan'la görüşüyor olmasını ve bu görüşmelere ilişkin de televizyonlara çıkıp açıklamalar yapmasını açık biçimde eleştirdi, sert biçimde eleştirdi Turan Çömez ve sonra arada bir tartışma da çıktı.
Yapamazsınız bunu. Bu son derece yanlış.
Sizin bu sözlerinizi reddediyorum. Bu sözlerinizi reddediyorum.
Reddedebilirsiniz. Reddedebilirsiniz. Benim konuşmamı kesmeyin.
Hiç kimse, hiç kimse size böyle bir hak veremez.
Konuşmamı kesmeyin. Konuşmamı had bildirmiyorum.
Ben, ben bu kürsüye saygısızlığı, bir insana saygısızlığı asla kabul etmem, ettirmem.
O haddi siz bildiriyorsunuz. Konuşmamı kesemezsiniz. Konuşmamı kesemezsiniz. Konuşmamı kesemezsiniz. Ben bitireceğim konuşmamı.
Hayır, bu sizin hakkınız değil.
Ben burada konuşmak için, burada konuşmak için millet bana bu görevi verdi.
Bu sizin hakkınız değil. Söz söyleyemezsiniz lütfen.
Ben size görevinizi
Bahçeli dün bir de alevi açılımı yaptı. Cemevlerinin ibadethane statüsü, cemevlerine ibadethane statüsü verilmesinin önündeki engellerin kaldırılması gerektiğini söyledi. Bahçeli bunları söylediğinde akla ilk olarak, yani böyle radikal çıkışlar yaptığında, mesela Türkiye-Rusya-Çin ittifakının kurulması gerektiğini de söylemişti yakın zamanda, hatırlayın. Acaba bunu Erdoğan'dan haberli mi yapıyor, Erdoğan'dan habersiz mi yapıyor? Yani aralarında bir görev paylaşımı var. Yani Sayın Bahçeli siz bunu söyleyin, ben de işte bir süre işte sessiz kalayım, sonra bir şey derim falan gibi böyle bir, bir, birbirinden haberli mi yapılıyor falan diye. Kimilerine göre evet, yani Devlet Bahçeli habersiz böyle bir çıkış yapamaz Erdoğan'dan. Çözüm süreci de öyleydi mesela. Çözüm sürecinin öyle olduğunu sonradan gördük bu arada. Erdoğan'dan haberli olarak yapılmış. Yani o bir stratejinin parçasıymış. Devlet Bahçeli'nin bir Ekim'de gidip DEM Partilerle tokalaşması. E, fakat bu mesele Ömer Çelik'e soruldu. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin sözcüsüne dün Devlet Bahçeli konuştuktan sonra. Son derece e, diplomatik bir cevapla e, yanıt verdi e, Ömer Çelik bu soruya. Diyor ki Ömer Çelik, bu e, konu partinin yetkili organlarında değerlendirilir. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yetkili organlarında değerlendirilir ve Cumhur İttifakı'nın tek bir görüşü oluşturulur diyor bu değerlendirme yapıldıktan sonra. Yani tersten okuduğunuz vakit Cumhur İttifakı'nda bu konuyla ilgili tek bir görüş şu anda yok diyor Ömer Çelik. Ve ayrıyeten şunu da söylüyor. Bu partinin yetkili organlarında değerlendirilip konuşulmuş bir mesele, karara bağlanmış bir mesele değil diyor Devlet Bahçeli. Yani Ömer Çelik, özür dilerim. Yani diyor ki Devlet Bahçeli bunu kendi başına söyledi. Cemevlerinin e, ibadethane olmasının önündeki engellerin kaldırılması gerekir lafını kendi başına kararlaştırmış ve e, kendi başına söylemiş. Bizle ilgisi yok. Ömer Çelik'in söylediği bu. E, Bahçeli e, işte Türkiye, Rusya, Çin ittifakı kurulmadı mesela. Bunu söyledi ama hani artık söylemiyor da eskisi gibi. O zaman bu çıkış niye yapılmıştı? Tam da Erdoğan Amerika'ya gitmeden evvel yapılmıştı, hatırlayın. Unutturuluyor şimdi bu mevzu. Buna ilişkin bir şey söylenmiyor. Neden söylüyor Devlet Bahçeli bunu? Hani hakikaten konuşulmak mı istiyor acaba? Ya da ne bileyim hani gündem değiştirilsin klişesi var ya, gündem değiştirilsin diye bunlar yapılıyor falan. O yüzden mi yapılıyor acaba? Gerçekten merak ediyorum. Bu arada cemevlerine ibadethane statüsü vermek Erdoğan için kolay bir mesele değil. yirmi üç yıldır iktidarda zaten hani bu konuda hiçbir aşama kat edilemedi Aleviler meselesinde. Ee, tarikatlarla, cemaatlerle Erdoğan'ın ilişkisi malum. Onlar oy deposu Adalet ve Kalkınma Partisi için. Sırf onlar istediği için İstanbul Sözleşmesi'nden çıktı Erdoğan. Halbuki ilk sözleşmeye girdiği vakit işte gururla girmişti. Hatta adına, sözleşmenin adına İstanbul verilmesinden işte gurur duyduğunu anlatmıştı falan filan. Sonra sırf tarikatlar istiyor diye çıktı sözleşmeden Erdoğan. Şimdi zorunlu eğitim süresi kısaltılıyor. Bunun sebeplerinden biri de tarikatların talebi. Yani kız çocuklarının e, okul hayatının daha erken sona ermesine dair bir talepleri var tarikatların. Bunu hepimiz biliyoruz. Dolayısıyla oradan güçlü bir itiraz gelecektir. Erdoğan için hiç kolay bir mesele değil bu cemevlerine ibadethane e, statüsü verme meselesi. E, memlekette bir demokrasi havası da yok bu arada. Yani çözüm süreci var ama o süreç Kürt sorununu çözmek üzere başlatılmış bir süreç değil. P K K'nın silah bırakmasını sağlamak üzere e, başlatılmış bir süreç. Bunu kendileri söylüyorlar. Mehmet Uçum daha ilk aşamada e, yani yeni anayasa yapılana kadar çözüm sürecinin demokrasi üretmesine dair bir beklenti içerisinde olunmaması gerektiğini söyledi.
E tutuklamalar sürüyor. Cumhuriyet Halk Partisi'ne abluka sürüyor. Kayyımlardan hala vazgeçmiş değil iktidar vesaire. Bir demokrasi havası esmediğine göre neden cemevlerine ibadethane statüsü verilsin? Bunlar havada kalan meseleler, sorular. Bakalım yani bunun devamı nasıl gelecek anlarız. Devlet Bahçeli bunu tekrar dillendirecek mi? Erdoğan buna ilişkin bir açıklama yapacak mı? Türkiye-Rusya-Çin ittifakı açıklaması Devlet Bahçeli'nin sorulduğu zaman Erdoğan ben bunu çok takip edemedim gibi bir laf etmişti. Mesela bu da unutuldu. İttifak ortağı böyle radikal bir şey söylüyor. Türkiye, Rusya, Çin ittifakı kurulsun diyor. Öteki ittifak ortağı da benim bundan haberim yok diyor. Bakalım. Şimdi e, yurt dışına kaçanlar, yurt dışına servetini taşıyanlar falan bu meseleleri çok konuşuyoruz. E, mesela Turgay Ciner'i konuştuk. Yakın zamanda operasyon yapıldı. Turgay Ciner'in şirketine, Park Holding'e el konuldu. T M S F'ye e, e, alındı şirketler. Turgay Ciner bütün mal varlığını İngiltere'ye taşımıştı. Servetini İngiltere'ye, yatırımlarını İngiltere'ye taşımıştı. Biliyoruz bunu. Orada işte bir şirket kurdu vesaire. Yani bu bilinen ve herkesin göz önünde cereyan eden bir hadiseydi. Ama işte Turgay Ciner gittikten sonra operasyon yapıldı Park Holding'e ve e, el konuldu T M S F tarafından, kayyım atandı. Şimdi e, oğlu da tutuklu durumda bu arada Turgay Ciner'in. Anlaşılıyor ki bu mesele yani bir iş adamı için servetini yurt dışına taşıyor söylentisinin yayılması korkutucu bir mesele haline gelmiş. Bunu Murat Ülker'in yaptığı açıklamalardan anlıyoruz. Murat Ülker işte Ülker'in sahibi, beş buçuk milyar dolar serveti var, Türkiye'nin en zengin kişisi falan. Çok işli, güçlü, çok zengin bir adam Murat Ülker. Ve e, bir röportajda sorulmuş. Sizin işte Türkiye'den çıktığınız söyle, söyleniyor falan, ne diyorsunuz diye. Çünkü Murat Ülker yurt dışı yatırımlarını yönetmek üzere İngiltere'de bir şirket kurmuş ve yurt dışı yatırımlarını da orada toplamış bu arada. Bu sebeple Türkiye'den çıktığı söylentisi yayılmaya başlanmış. Murat Ülker açık biçimde söylüyor. Benim bir yere gittiğim yok diyor. Ben annemin evinde oturuyorum. Bütün kardeşler oradayız diyor. Ee, anamın evi diyor hatta. Anamın evinde oturuyorum ben diyor. Bilakis diyor ben diyor yurt dışındaki yatırımlarımı, yurt dışındaki paramı getiriyorum Türkiye'ye diyor. İşte burada tekrar işte değerlendiriyoruz falan filan diyor. Bu arada enteresan bir şey söylüyor Murat Ülker bunu anlatırken. Rahmi Koç demiş ki Murat Ülker'e, senin demiş e, paranı demiş yurt dışında taşıdığın söyleniyor demiş. Çok iyi yapmışsın demiş. Çok iyi yapmışsın bunu yapmakla demiş. Bana diyor Murat Ülker, Rahmi Bey bile böyle söyledi diyor. Rahmi Koç neden acaba iyi yapmışsın dedi Murat Ülker'e paranı yurt dışına taşımakla. Rahmi Koç neden böyle düşünüyor acaba? Gerçekten ilginç değil mi? Ama hatırlayalım. Daha birkaç ay önce Patronlar Kulübü, TÜSİAD'ın başındaki insanlar, derneği yöneten insanlar iki kollarında polisle ifade vermeye götürüldüler. İktidara birkaç eleştiri yönelttiler diye, yani demokrasiye dönün, hukuka dönün falan dediler diye. Başlarına neler geldi iki TÜSİAD yöneticisinin. Ve o işte e, iktidarın hışmına uğrayan o açıklama, genel kurulda yapılan o açıklamalar, şunu da söylemişlerdi TÜSİAD yöneticileri. T M S F'nin şirketlere el koyma e, yetkisinin genişletilmesine ilişkin yapılan düzenleme iş dünyasını korkutuyor, mealen söylüyorum. İş dünyasını korkutuyor gibi bir şey söylemişlerdi. Asıl olarak iktidarın hışmını üzerlerine çekmelerinin sebeplerinden biri de bu düzenlemeye ilişkin eleştiriydi. Daha yeni o dönem resmi gazetede yayımlanmıştı bu. T M S F'nin kayyım olarak atanmasının e, kolaylaştırılmasına ilişkin bir düzenlemeydi bu. Sonra işte bu TÜSİAD meselesi de unutulan meseleler arasına girdi. Fakat bu düzenleme çalıştırıldı. Can Holding'e yapılan operasyon bu çerçevede yapıldı. Sonrasında Turgay Ciner'e yapılan operasyon bu çerçevede yapıldı ve bu holdinglere, bu şirketlere kayyım atandı. Yani bu yurt dışına servetini taşıyor meselesinin, böyle bir söylentinin yayılıyor oluşunun kendi hakkında patronlar için neden korkutucu olduğunu buralarda aramak lazım. Çünkü başlarına her şey gelebilir. beş buçuk milyar doları olsa bile başlarına her şey gelebilir. Ünsal Ban'ı hatırlıyor musunuz? Bir vakitler çok konuştuk Ünsal Ban'ı. Sedat Peker'in ifşaatlarında yer alan isimlerden biriydi çünkü. Eski Adalet ve Kalkınma Partisi Milletvekili Zehra Taşkesenlioğlu'nun eşiydi. Türk Hava Kurumu Üniversitesi'nin eski rektörüydü. Profesör doktor vesaire. Borsada bir takım işte manipülasyon yapıldığı gerekçesiyle, yaptığı gerekçesiyle, bir takım şaibeli sermaye artırımı yaptığı gerekçesiyle falan hakkında gözaltı kararı çıkarılmıştı Ünsal Ban'ın Mayıs ayında. Tam kaçmak üzereyken, yurt dışına kaçmak üzereyken bu gözaltı kararı çıkarıldıktan sonra Ünsal Ban yakalandı, cezaevine konuldu, tutuklandı. Sonra etkin pişmanlıktan yararlandı ve e, hakkında tahliye kararı verildi. Dün Alican Uludağ'ın yaptığı haberle öğrendik ki Ünsal Ban tahliye edildikten sonra bu sefer kaçmayı başarmış. Bakın, kaçmak üzereyken yakalanan bir adam etkin pişmanlıktan yararlandırılıp tahliye edilmiş ve sonra kaçmış. Tekrar söylüyorum. Kaçmak üzereyken yakalanan bir adam yakalanıp bırakılmış ve sonra o adam kaçmış, Ünsal Ban. Bu haberi okuyunca aklıma şu anda iktidarı eleştirdiği için, Demokrasiyi, hukuku savunduğu için cezaevinde olan, gazetecilik yaptığı için cezaevinde olan insanların kaçma şüphesiyle tutuklanması geldi. Daha yeni bizim işte e, Tele bir'de atılan bir K J sebebiyle Merdan Yanardağ ve e, iki arkadaşımız alındılar, götürüldüler, ifadeleri alındı vesaire. Kaçma şüphesi var diye adli kontrol kararı uygulandı. Kaçma şüphesi var diye. Merdan Yanardağ'ın kaçabileceğini düşünüyorlar mesela. Ama Ünsal Ban'ın kaçabileceğini düşünmemişler. Fatih Altaylı'nın tutuklanmasının, cezaevinde olmasının sebeplerinden biri de kaçma şüphesi mesela. Ya da Furkan Karabay tutukluluğuna yapılan itiraz daha dün reddedildi. Gencecik bir gazeteci arkadaşımız cezaevinde. Furkan Karabay da kaçma şüphesi sebebiyle cezaevinde tutulan isimlerden bir tanesi. Hani memlekette hukuk kim olduğunuza göre işliyor ya. Yani işte hangi taraftasınız, neyle suçlanıyorsunuz bunun önemi yok. Hangi taraftasınız? Bu önemli. Mesela eleştiri yöneltiyorsanız, muhalefet tarafından iktidara yöneltiyorsanız hukuk başka çalışıyor. İktidar tarafından muhalefete yöneltiyorsanız eleştirileri başka çalışıyor. İktidar tarafından muhalefete eleştiri yöneltiyorsanız istediğinizi söyleyebilirsiniz. Hiçbir beis yok. Ağzınıza geleni söyleyin ama muhalefet tarafından iktidara eleştiri yöneltiyorsanız çok dikkatli olmak lazım. Daha işte Emrah Gülsunar yeni tutuklandı. Hani e, yabancı diktatöryel bir yönetim varsa yabancı müdahale meşru mudur diye bir tweet atıp bir anket yaptığı için tutuklandı, cezaevine konuldu Emrah Gülsunar. Bu sebeple işte yani hani bu taraftan iktidara laf söylemek tutuklama gerekçesi yapıldığı için çok kolaylıkla bu tip tweetlerde atılmamalı, bu tip anketlerde yapılmamalı. E, iktidarı eleştiren insanlar iktidarı eleştirme hakkını öncelikle, imkanını öncelikle gözetmeli, korumalılar. Yine televizyonlara çıkıp laf söyleme hakkını, e, imkanını gözetmeliler. Twitter'da ya da işte tweet atma imkanını gözetmeliler. E, ama şunu tekrar söylemek istiyorum. Bakın çok ilginç. Kaçmak üzereyken yakalanan bir adam bırakıldı ve adam kaçtı. Burası Türkiye. Halimiz bu. Gazeteci Hakan Tosun'un ölümüyle devam edelim. Gazeteci Hakan Tosun neden öldürüldü? Kim tarafından öldürüldü? Bu soruya yanıt arıyoruz. Dün Tele bir'deki yayında da avukatlardan birini aldık, konuştuk. Hakan Tosun işte bir gazeteci, bir aktivist aynı zamanda, ekolojist ve bu işte çevreyi katleden zengin patron projelerine ilişkin belgeseller üreten, haberler de yapan bir gazeteci aynı zamanda. İstanbul Esenyurt'taki ailesine gitmek üzere yola çıkmışken bir süre kendisinden irtibat alınamadı. Sonra yol kenarında ağır yaralı halde bulundu ve kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetti Hakan Tosun. İki tutuklu var. Ee, işte yanından bir motosiklet geçtiği, o motosiklette iki kişi bulunduğu, bir ağız dalaşına girdikleri, onların saldırısına uğradığı, o sebeple öldüğü söyleniyor. Şu anda böyle bir manzaradan, durumdan bahsediliyor. Fakat bu inandırıcı bulunmuyor. Bu kadar basit olamaz deniyor. Çünkü mesela bir güvenlik kamerası var. O güvenlik kamerası kayıp. Bu tutuklananların yakınları tarafından o güvenlik kamerasının kaydının bir bölümü alınmış. O kayıtta ne var? Şimdi onu bulmaya çalışıyorlar. Rasim Ozan Kütahyalı mesela iktidara yakın isimlerden biri dedi ki yani bu, bu cinayet garip dedi. İşte patronlar adam tutup, kiralık katil tutup bu cinayeti işletmiş olabilirler dedi. Ee, bunu takip etmek lazım. Hakan Tosun'un ölümünü. Bakalım arkasından ne çıkacak göreceğiz. Ee, avukatlar şu anda hani şu sebeple şunlar tarafından öldürülmüş gibi bir açıklamada, bir beyanda bulunamıyorlar. Çünkü elde bunu söyleyebilecek bir veri yok. Ee, fakat şüpheli bir ölüm bu. Şüpheli bir ölüm ve e, üzerine işte çalışmalar, incelemeler devam ediyor. Bakalım ne çıkacak göreceğiz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.